Arkadaşlar merhaba. Çembersel hareketin esasında devamındaki bölümle beraberiz. Kaymadan dönerek ötelenme. Yani cisim statik sürtünmeye takılıyor, dönüyor, takılıyor, dönüyor. Kaymıyor bu şekilde. Böyle ilerlemiyor. Dolayısıyla bu önemli bir faktör. Neden? Çünkü dönen cismin kendisine ait bir kinetik enerjisi falan var. İlk önce biz her bir noktanın hızının ne olacağı hakkında bir fikir beyan edelim. Nedir o? Hemen şöyle bakıyoruz. Diyoruz ki bu tekerleğimiz dönerek ilerliyor, bu tarafa doğru geliyor. Bunun üzerinde bir sürü nokta var. Bu noktalarda hareket halinde de onlar da ilerliyorlar. Burada iki tane hızdan bahsediyoruz. Bu hızlardan birincisi ötelenme hızı. Bizim normal bildiğimiz ilerleme hızından bahsediyoruz. Bir tanesi de her bir noktanın dönme hızına karşılık geliyor. Peki bu nasıl hesaplanır? Bu eğer T periyotla dönen bir tekerlekse hemen şunu söylüyorum. Kütle merkezi ne yapacaktır? Bir periyotluk sürede ne kadar yol alacaktır? Bu çerçevenin çevresi kadar. Buna göre bunun ne yapıyoruz? Ötelenme hızına karar verebiliyoruz. Hemen ötelenme hızını hesaplayacak olursam ve öteleme diyelim. 2 pi r kadar yarıçapının r olduğunu söyleyelim. Yol alacak t sürede. Bu öteleme hızı olsun. Maviyle belirtmiş olduğum bu öteleme hızını bu tekerlek üzerinde belli noktalara yerleştireceğim. Bu noktada sağ tarafa doğru V ile öteleniyor. Orta noktada sağ tarafa doğru V ile öteleniyor. Şunu silmek istiyorum. Devam edelim. En sağdaki noktada V ile öteleniyor. En alt noktada ya da aradaki çapraz noktalar fark etmez. Herkes V hızıyla öteleniyor. Çok güzel. Bir de aynı anda neler var? Dönme hızları var. Dönme hızı ne? Bunun üzerindeki her bir nokta 2 pi r kadar dönüyor. Ne kadarlık sürede? Bir periyotluk sürede. Aynı çıktı. Tamam, büyüklük aynı olabilir. Aynı merkezliler dış noktadan yere temas ediyor. Bunların hepsi dönme ve öteleme hızının eşit olması için yeterli doneler. Şimdi geldik dönme hızını yerleştireceğim. Dönme hızı sağ tarafa doğru bunun ve yandaki noktanın aşağı doğru ve en alttaki noktanın sola doğru ve en soldaki noktanın yukarı doğru ve. Şimdi toplam hızını yazmamız istenirse eğer vektörel olarak bunları topluyoruz. Yani benim şu yukarıdaki hızlarımın toplamı sağ tarafa doğru ne kadar? 2V. Burada en sağ köşede böyle çapraz aşağı doğru V kök 2. En alt noktamın hızı 0. Orayı duruyor görürsünüz. Zaten bir bisiklet, otomobil falan bir şey ilerlerken yere değen noktayı bir an için hep duruyor görürüz. Bunun sebebi bu. Burası ise yine ne? V kök 2 hıza karşılık gelir diyoruz. Dolayısıyla herhangi bir noktanın hızını bulurken hem dönme hem öteleme hızına karar verip oradan yapacağız. Burada yalnız şuna dikkat etmeniz lazım. Mesela orta noktanın dönme hızı yok, dönmüyor çünkü.
Bir başka dikkat edeceğimiz noktada bakın yere temas edilen noktanın hızı 0. Oraya R uzaklıktaki noktanın hızı V, 2R uzaklıktaki noktanın hızı 2V, R kök 2 uzaklıktaki noktanın hızı da V kök 2. Ha, bunun bir anlamı var mı? Var. Esasında bizim bütün bu noktalarımız bu yere temas edilen nokta etrafında dönüyor. Dolayısıyla oraya olan uzaklıklarıyla doğru orantılı yarıçap çarpı şeyden de bahsediyoruz. Dolayısıyla burada şunun üzerinde durmak istiyorum. Diyorum ki eğer benim bu yere temas eden noktaya 2R uzaklıktaysa buranın hızı neydi? 2V. Buna dik olacak. Atıyorum yere temas eden şu noktanın hızı ne? V kök 2. Ve yine dikkat edin şu doğruya dik olacak. Atıyorum R kök 3 uzaklıktaysa şu nokta. Bak şurası 2R idi. Burası R kök 2 idi. Burası R kök 3 olsun. Burası V kök 3. Bu şekilde ne yapabiliriz? Hızını tanımlayabiliriz. İstediğiniz tarafta atıyorum burada R uzaklıkta şurada bir nokta alalım. R uzaklıkta olsun. O noktanın hızı bu tarafa doğru V. Bitti. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Orta noktanın hızı V. R uzaklıkta. Bitti. Merkez yani yere temas eden şu noktaya olan uzaklıkla bu bütün noktaların yerdeki bir gözlemciye, durgun gözlemciye göre hızları dediğimiz dönme ve öteleme hızlarının toplamı eşit olmalı. Pardon, uzaklıkla doğru orantılı olmalı, eşit olmalı, laf dolandı. Yere temas ettikleri noktaya olan uzaklıkla doğru orantılı olmalıdır diyoruz. Bu önemli bir özellik. Özellikle seçenekli sınavlarda size zaman kazandıracak bir şey. Şimdi şöyle bir santezi yaptık burada. Diyor ki adam benim böyle bir tekerleğim var diyor. Dönerek ilerleyecek ama şu rayın üzerinde dönerek ilerliyor. Dikkat. Yani şu yeşil disk dönüyor. Bu da ona bağlı. Her bir noktanın hızını bulmak istiyorum. Hemen şöyle bakalım. Birbirleriyle de orantılandırarak yapacağım için ilk önce şuna karar veriyorum. Arkadaşım benim ortadaki tekerimin öteleme hızı V ise onunla beraber hareket eden bütün bu noktaların öteleme hızı ne olmak zorunda? V olmak zorunda. Hepsine bu V'yi yerleştiriyorum. T noktasına da S noktasına. Sonra da bunun dönme hızı. Yere temas edilen noktaya aynı uzaklıktaki her noktanın dönme hızı yine V olacaktır. Bunu yerleştirdim fakat bundan sonra O noktasına uzaklığa göre V hızı değişir. Çünkü O noktası etrafında dönüyor ya. Uzaklık R iken dönme hızı V ise 2R'ye çıkarsa 2V. 3R'ye çıkarsa 3V. Alt tarafa doğru geleyim. Buraya ne kadar uzaklıkta? 2R. Bakın sol tarafa doğru 2V olacak dönme. R'ninki de sol tarafa doğru 3V olacak. Ve buraya bakaraktan ne yapacağım?
Toplam hızlarını bulacağım. Mesela T noktası K ile aynı çember üzerinde olduğu için onun da aşağı doğru 3V'lik bir dönme hızı. S noktası ise merkeze olan uzaklığı 2R olduğu için onun dönme hızı ne kadar? 2V. Şimdi toplam hızları hesaplayalım mı? Bakın K noktasındaki toplam hız 4V. L noktasındaki toplam hız 3V. M noktasındaki 2V. Böyle aşağı indikçe azalıyor, gördünüz mü? Bakın 4V, 3V, 2V, tam orta noktanın 2V ve hepsinin yere temas edilen nokta ya da üzerinde dönerek ilerlediği nokta olan uzaklığına bakarsınız. R uzaklıkta V, 2R uzaklıkta 2V, 3R uzaklıkta 3V, 4R uzaklıkta 4V. Bu özellik her koşulda benim işime yarıyor. Aklınızda olsun. Aşağıya geldim. Ters yönde ne kadar? V. Ters yönde 2V. Uzaklıkları R'ye 2R hemen sağladı. Bu noktada kök 10V olacaktır. V ile 2V'nin 3V'nin bileşkesi. S noktasında ise kök 5V olacaktır diyoruz. Bakın temas edilen nokta neresi? Hemen onu gösterelim. Temas edilen nokta şurası. Bütün noktaların bu noktaya olan uzaklıkta doğru orantılı bir hızı var. Dolayısıyla şu noktalardaki hızların büyüklüklerini karşılaştırın dese kolay. Tak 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 hemen uzaklığa bağlı olarak ne yapabilirsiniz? Sıralayabilirsiniz. Olay bundan ibaret. Umarım bu kısım anlaşılmıştır diyorum. Geldik. Bu dönme ve öteleme hızı ya da yere göre toplam hızından sonra esasında konunun en güzel kısmına geldik. Ne o en güzel kısmı? Dönen cismin kinetik enerjisi. Ne fark ediyor? Yani esasında aynı yoldan şey yapıyoruz, ispatlıyoruz. Aynı denklemle, formülle yola çıkıyoruz. Ama bir yerde değişiklik oluyor. Nerede değişiklik olduğuna geleceğiz. İlk önce bir bildiğimizi hatırlayalım. Benim şöyle bir cismim varsa M kütleli ve bu cismim V hızıyla dönüyorsa bunun kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kare. Yarıçapla falan hiçbir alakam yok. 1 bölü 2 mv kare bitti. Ama ben istersen burada V'yi bu açının açısal hız çarpı yarıçapı şeklinde açarsam da 1 bölü 2 çarpı m çarpı r kare çarpı omega kare şeklinde açabilirim. Şimdi şurası benim elimde olsun. Neden biliyor musunuz? Az sonra işime yarayacak. Nerede işime yarayacak? Şurada. Adam diyor ki aşağıda diyor bak şırdana benzeyen diyor bir cisim var diyor. Bunun da kütlesi M. Bunun da kütlesi M. Ve bu da diyor O noktası etrafında dönüyor. Fakat bunun her bir noktasının diyor toplam hızı ya da dönme hızı farklı.
Ben diyor bunun kinetik enerjisini hangi hıza göre hesaplayacağım? Ya şunu yapabilirim işte. Ben bunun açısal hızını omega demiştim. Açısal hız cinsinden bir şey hesaplaması yapmıştım. Doğru mu? Kinetik enerji. O zaman diyor bunda da onu yapayım. Çünkü burada her noktanın açısal hızı ne? Birbirine eşit. Tamam, açısal hızdan yola çıkalım. Açısal hızdan yapalım. Kurtardık. Peki mr kare yerine ne yazacağım? Bunun her bir noktasının m'i farklı, merkeze olan uzaklığı farklı. Ben neyden faydalanacağım burada? Benim mr kare işinde orada sıkıntı başlıyor. İşte orada matematikçiler devreye giriyor. Ey diyor fizikçiler gelin. Biz size diyor herhangi bir cismin kütlesinin yarıçapının uzaklığına karesine bağlı toplamını hesaplayabiliriz. İşte bu kavrama diyor eylemsizlik momenti deriz. Eylemsizlik momenti. Torku falan değil. Tork kuvvetin momentine verilen isimdir. Bu kütlenin momenti diye geçer. O yüzden eylemsizlik momenti diye tanımlarız. Tamam. Bu eylemsizlik momenti. Peki eylemsizlik momentini ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Biliyorsunuz. Bilmiyorum. Bilmiyorsunuz yani öğrenmeyeceksiniz de. Biz size bunu formül olarak vereceğiz. Nasıl formül olarak vereceğiz? Diyeceğiz ki I eşittir kutu çarpı mr kare. Kutu ne? Ya cismin şekline göre ya da hangi eksen etrafında döndürüldüğüne göre, içi dolu mu boş mu buna göre değişen bir katsayısı geliyor başına. Atıyorum silindirde 1 bölü 2, içi boş silindirde 1, işte kürede 2 bölü 5. Bu neyse ben sana bunu formül olarak vereceğim. Sen onu kullanacaksın. O yüzden buraya net bir sayı yazmıyorum şimdi. O yüzden kutu koydum. Kutu çarpı mr kare. Ha, kütle çarpı yarıçapın karesiyle de orantılı olduğunu bil. Bunu bir yere kazı. O zaman bana bu şırdanın, şırdan değil bilmiyorum şırdanı biliyor musunuz? Adanalı arkadaşlarımız bilir ama diğerleri şırdana benzeyen bu lüzumsuz şeklin ya da ne bal kabağı diyelim ya da o da olabilir. Bu bal kabağına benzeyen şeklin eylemsizlik momentini I olarak verirse birisi tamam ondan kıymetlisi yok. Ben bunun kinetik enerjisini hesaplarım o zaman. Ne olacak? 1 bölü 2 I omega kare bitti. Eğer cisim dönüyorsa ben onun eylemsizlik momentini 1 bölü 2 I omega kareden hesaplarım. Şunu unutmayın. Tek başına noktasal bir cisimse bunun I'sı zaten mr kare. Bunu ister 1 bölü 2 mv kareden hesapla. Normal standart m kütleli v hızıyla ilerliyor. İstersen mr kareden eylemsizlik momentini bul. 1 bölü 2 I omega kareden hesapla fark etmez. Ama merkezden itibaren cismin kütlesi kenara kadar her yere yayılmış durumdaysa senin bu cismin bir eylemsizlik momentine ihtiyacın var. İki, açısal hıza ihtiyacın var. 1 bölü 2 I omega kare ile dönen cismin kinetik enerjisini hesaplayabilirsin. Burada bir şey daha söylemek istiyorum.
Sen bir cismi ötelerken kuvvet o kütleye hız kazandırır. Bir cismi döndürürken de kuvvetin torku o cismin eylemsizlik momentine dönme kazandırır. Esasında bir anlamda bu eylemsizlik momenti dönen cismin kütlesi gibidir. Bunu şöyle düşünün. Kütle nasıl cismin ötelenmesine karşı gösterdiği dirençse, eylemsizlik momenti de cismin dönmeye karşı gösterdiği direnç. Hocam ne demek istiyorsunuz? Ya önüne al bir koli. Bunu iteklemeye başla. Kolay kolay itekliyorsun. Koli biraz büyük oldu mu? Aynı adamın bunu iteklemesi kolay mı? Değil. Ne oluyor? Zorlanmaya başlıyor. Ben buna ne diyorum? Kütlesi büyük. İşte bu çocuğun uyguladığı kuvvete karşı cismin gösterdiği direnç onun kütlesi. Şimdi bir cismi döndürmeye başlıyorsun. Stres çarkını döndürüyorsun, fıldır fıldır dönüyor. Ama lastik değiştirmek için arabanın lastiğini kaldırmışsın. Arabanın lastiğini döndürmeye kalk bakalım, döndürebilirsin. Döndüremezsin. Çünkü onun dönmeye karşı direnci, yani eylemsizlik momenti daha büyüktür. Dolayısıyla eylemsizlik momenti, tekrar ediyorum, cismin dönmeye karşı direncini temsil eder. Tamam. Ve nasıl hesaplanıyormuş? <laughs> Benim ifademle ben böyle göstermeyi seviyorum. Kutu emre kare. Kutu ne? Kutu sana verilecek. Formülle verilecek. Yukarıdaki cisim silindir diyor. Silindirlerin için eylemsizlik moment formülü şudur diyeceğim, yazacağım. Küre için budur diyeceğim, yazacağım. Sen de onu kullanacaksın. Umarım anlaşılmıştır diyorum. Devam edelim. Dolayısıyla eylemsizlik momentine bakarsak bakın yine o kutulu formülümü buraya yerleştirmişim. Cismin kütlesini ya da yarıçapını değiştirdiğimizde eylemsizlik momentinin nasıl değiştiği üzerinde bir konuşalım istedim. Geldik. Cismimizin kütlesi M. Bununki 2M, bununki 3M. Hepsi de R yarıçaplı yörüngede dolanıyorsa bununki M R kare, bununki 2M R kare, bununki 3M R kare yazdım. Hızlarının bir alakası yok. Bir cismin durgunkenki kütlesiyle hareket halindeki kütlesi fark etmiyorsa dönüyorkenki eylemsizlik momentiyle duruyor halindeki eylemsizlik momenti de aynı. Dolayısıyla hızının eylemsizlik momentine bir faydası yok, bir şeyi yok, etkisi yok. Eylemsizlik momenti direkt kütle çarpı R kare ile orantılıdır diyoruz. Bu bir. Yarıçap sabit, kütleyi artırdım, eylemsizlik momenti de arttı. Yarıçap artırırsam, bakın burada da öyle bir çalışma yapalım. Şurayı aşağıya almak istiyorum. O zaman ne olacak? Hemen bakıyorum. Kütlem aynı hepsinde. Birincisinde eylemsizlik momenti m r kare, ikincisinde m çarpı 4 r kare, üçüncüsünde m çarpı 9 r kare. Buyurun size eylemsizlik momentlerinin nasıl hesaplandığı. Düzgün cisimler için, yani noktasal diyebileceğim çok küçük cisimler için m r kare. Ama cisimler boyutluysa durum değişiyor. Burada boyutlu cisimlerde şuna dikkat etmeniz lazım.
Bakın bir önceki örnekte de şu vardı esasında, onu söyleyelim. Cisim merkezden uzaklaştıkça eylemsizlik momenti ne oluyor? Artıyor. Dolayısıyla cismin kütlesinin merkezden uzaklaşıp uzaklaşmamasıyla alakalı bir şeyden bahsediyoruz bir çembersel. Şimdi mesela burada bir tane disk var, M kütleli. M kütleli bu diskimizin yarıçapı da R. İçerisi neredeyse dolu. Bakın şu ortada boşluk var. Fakat ne yapmışım? Daha sonra ya farklı bir maddeden yaptım ya da ezdim, şöyle yaptım. Bu iç kısmındaki oyuğu genişletmişim. Dış yarıçapı sabit tutacak şekilde. Benim M kütlem dışarı doğru yanaşmış. Dışarı doğru dönmüş. Merkezden uzaklaşmış. Bakın kütle merkezden uzaklaştıkça eylemsizlik momenti artar. Bunun eylemsizlik momenti I1 ise bunun I2 ise bir kez I2'nin I1'den büyük. E işte döndüğü eksen şu eksene göre döndürüldüğünü, ortasından geçen bu eksenlere göre döndürüldüğünü varsayıyorum. Dönme ekseni değişirse eylemsizlik momenti de değişir çünkü. Şimdi bu eksene göre baktığımda şu mesafenin yüksekliğinin artmış olması bunun eylemsizlik momentinde hiçbir değişiklik yaratmaz. Bizim için önemli olan şu. Dönme ekseninden uzaklaştı mı, uzaklaşmadı mı? Buna bakmam gerekiyor. Dolayısıyla dönen cisimlerin kinetik enerjisini hesaplarken faydalanacağım en önemli şey cismin dönmeye karşı direnci olan eylemsizlik momenti. Bu da kütlenin merkezden uzaklığıyla. Ben bu şekilde büzüşmüş dururken eylemsizlik momentum küçük ama kollarımı bacaklarımı açmaya başladığım takdirde eylemsizlik momenti ne olacak? Artacak. Buz pateni yapan birisi, bir sporcu kollarını bacaklarını açıp dönmeye başladığında eylemsizlik momentini büyüterek dönüyor. Küçülttüğünde ise eylemsizlik momentini küçülterek. Bunun yarattığı bir etki var. Onu açısal momentumda konuşacağız. Ama eylemsizlik momenti için tekrar ediyorum. Kütlenin merkezden uzaklığıyla alakalı arkadaşlar. Kütle merkezden ne kadar uzaklaşıyorsa eylemsizlik momenti o kadar artış gösteriyor. Yani cismi döndürmek o kadar zorlaşıyor. Devam edelim. Bu şekil benim çok hoşuma gidiyor. Hemen şöyle bakacak olursak. Şöyle aldım. Bakın şöyle bir içi boş, içi dolu silindir var. Bunun eylemsizlik momenti 1 bölü 2 mr kareymiş. İçi boş olunca mr kare. Aha, noktasal cisminkiyle aynı mr kare. Ne demek bu? Ya M kütlenin tamamı R uzaklıktaysa tamam, benim için koşul tamamlandı. Mr kare. Ama üstteki içi dolu silindirde kütle merkezden başlamış, kenara doğru ne yapmış? Yayılmış. Orada 1 bölü 2 mr kare diyorum. Yan tarafa geliyorum. İki tane küre var burada. Bunun bir tanesinin içi dolu. Hangisinin onu bakın. Ha, içinde kırmızı şerit gördüğüm şu.
Şu bakın içinde kırmızı şeridi görüyorum. İçine boyamış. Bu içi boş, bu içi dolu. Hemen bir şey soracağım. Sizce hangisi büyük? Bakıyorum burası 2 bölü 5 0,4. Burası 2 bölü. Bu sanki büyük. Çünkü içi boş olduğu için bütün kütleyi etrafına sermiş. Kütle mümkün olduğunca merkezden uzakta bunda. O yüzden bunun eylemsizlik momenti, yani içi boş kürenin eylemsizlik momenti içi dolu olana göre daha fazla. İçi dolu olan merkeze doğru da kütle var. Ha, ortasından dönen çubukla bir ucundan dönen çubuğun da eylemsizlik momenti farklıymış. Burada çıkmış bir sınav sorusudur. Soruyu böyle sormadı. Ama hani formülünü verecekler diyorum ya, bunu verdiler, bunun formülünü vermediler. Siz de akıllıca davranacaksınız. Diyeceksiniz ki şu çubuk mu? Çubuk. Buranın kütlesi m bölü 2. Şu yarısının. Tamam, şöyle geldim. Şu yarısınınki m bölü 2 kütlesi. Boyu da L bölü 2. Ben bunun eylemsizlik momentini bana burada ne vermiş? 1 bölü 3 m L kare. Getiriyorum orada yazıyorum. 1 bölü 3 m bölü 2 çarpı L kare. Yani L kare bölü 4. Ne çıktı buradan arkadaşlar? 2 kere 4 8, 3 kere 8 24, m L kare bölü 24. Bundan bir tane de burada var. 2 tane ne yaptı? M L kare bölü 12. Bakın üsttekini bulmuş olduk. Bu kadarını sizden isteyebilir. Ama her zaman şu aklınızda olsun. Kütle merkezden uzaklaştıkça eylemsizlik momenti artıyor. Dönmesi zorlaşıyor. Döndürmekte güçlük çekiyorsunuz. Olay o. Nerede kullanıyoruz? Şimdi arkadaşlar bir cismin kinetik enerjisini hesaplarken artık bunu da dikkate alıyor. Biz şimdiye kadar neyi gördük? M kütleli cisim V hızıyla gidiyorsa kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kare. Sadece dönüyorsa dedik şimdi 1 bölü 2 I omega kare. Kaymadan dönerek ilerliyorsa şu bowling topu gibi giderken hem öteleme kinetik enerjisi var 1 bölü 2 mv kare, hem 1 bölü 2 I omega kare dönme kinetik enerjisi var diyor. Umarım burada sıkıntı yok. Temelde dikkat edeceğimiz nokta bu. Devam edelim. En güzel örneklerden bir tanesi. Yukarıdan bir tane içi boş, bir tane içi dolu, iki tane silindiri serbest bırakıyorum. Bunlar serbest bırakınca aşağı gelecekler. Gelecekler de şimdi burada durum değişti. Biz önceden ne diyorduk? Potansiyel enerjisi kinetik enerjiye dönüştü. Çok güzel. Burada da sürtünme var yalnız. Sürtünme var da bu sürtünme şöyle. Bu cisim şöyle sürtünerek inmiyor. Isıya dönüşmüyor enerji. Sürtünmeden dolayı takılıyor, dönüyor. Takılıyor, dönüyor. Bu sürtünme cismin dönmesini sağlıyor. Cismin kaybettiği enerjinin bir kısmının kinetik enerjiye dönüşmesini sağlıyor. Dolayısıyla burada kinetik bir sürtünme kuvveti olmadığı için sürtünmenin olmuş olması bir enerji kaybını ifade etmez.
Ne olacak burada? Kaybetti enerjinin bir kısmı dönme, bir kısmı ötelenme kinetik enerjisine dönüşecek. Hemen yazıyorum eşitliğimi. Ne? M çarpı G çarpı H kaybettiğim potansiyel enerji 1 bölü 2 M V kare dönme kinetik, pardon, öteleme kinetik enerjisine artı 1 bölü 2 I omega kare dönme kinetik enerjisine dönüşecek. Şimdi ben burayı biraz daha açarsam MGH eşittir 1 bölü 2 M V kare artı 1 bölü 2 çarpı I'yı şöyle yazacağım. Az önce benim tanımladığım gibi kutu çarpı, dikkat edin, M R kare çarpı omega kare. Burada R kare çarpı omega kare ile şu V kare hızı zaten aynı. En dış noktanın çizgisel hızı dönme hızı, yani omega çarpı R öteleme hızıyla eşit zaten. Dolayısıyla buraya da V kare diyebilirim. Şimdi o zaman ne oldu? Şu baştaki katsayı, şu kırmızı kutunun içerisindeki katsayı enerjinin ne kadarının dönmeye ayrılacağını belirledi. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Ben cismi serbest bıraktım. Cisim kayarak inmeye başladı. Güzel. Enerjisinin bir kısmı dönmeye, bir kısmı ötelemeye gitti. Dönmeye gidecek olan eylemsizlik momenti büyüdükçe dönmeye aktarılan artıyor. Eylemsizlik momenti küçüldükçe dönmeye kalan azalıyor. Dolayısıyla burada en önemli faktör eylemsizlik momentinin büyük mü küçük mü olduğu. Dikkat edin. Bir, kütle önemli mi? Yine her zamanki gibi kütle gitti. Ama eylemsizlik momentinden dolayı bunu ne yapıyoruz? Şöyle hesaplıyoruz. Diyoruz ki ne kadar acaba dönmeye gidecek? İçi boşla içi dolu arasındaki farkı yazacak olursak burada hemen, hatta bu m'leri de götürmeden yazacağım. Kaybettiğim MGH potansiyel enerjinin 1 bölü 2 mv karesi ötelemeye, 1 bölü 2 çarpı mv karesi dönmeye gitti. Kimde bu? Bu içi boş silindirde. Kırmızının içerisine 1 geldi. İçi boş olan için. Çünkü içi boş olanın eylemsizlik momenti direkt mr kareydi. Kırmızı kutunun içerisinde 1 geliyordu. Ama silindirin eylemsizlik momenti 1 bölü 2 m r kare olduğu için buraya yazdığımızda MGH eşittir 1 bölü 2 m v kare artı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı m v kare olacak. Çünkü oraya 1 bölü 2. Şimdi o zaman bak burası 1 bölü 4. Burası 1 bölü 2. O zaman ben kaça böleceğim bunu? 3'e böleyim. İkisini buraya, birini buraya vereyim. Yani benim az önce bu enerjiyi paylaştırırken yarı yarıya paylaştırmıştım. MGH bölü 2, MGH bölü 2 içi boşta. Böyle böyle paylaşmışlardı. Doğru mu? Ama şimdi bu kinetik enerjiyi nasıl paylaşacaklar? 3'e böleceğim. İkisini burası 2 MGH bölü 3. Bir tanesini burası MGH bölü 3. Bu şekilde ne yapacaklar? Paylaşacaklar. Eylemsizlik momentinin artmış olması, yani bu kırmızı kutu içerisindeki değer Doğru mu? Azalmış olması pardon. Dönmeye harcanan enerjiyi azalttı. Eylemsizlik momenti 1. Burada kutu içerisindeki değer 1. Dolayısıyla direkt enerjinin yarısını ne yaptı? Bu almış oldu. Ha, burada şunu da söyleyebiliriz. Bu iki silindirin kütlesinin hiçbir önemi yok. Ne için? Hıza karar verirken. Ama enerjileri nasıl paylaştıklarına karar verirken tabii kütleyi de kullandım. Buna dikkat ediyorsunuz. Neymiş dikkat edeceğimiz nokta? Eylemsizlik momenti arttıkça dönmeye aktarılacak enerji ne oluyor? Azalıyor, artıyor. Eylemsizlik momenti arttıkça. Azaldıkça da azalıyor. Peki şimdi bir şey söyleyeceğim size. İçi boş silindirin eylemsizlik momenti az. Burada dönmeye aktarılan enerji azaldı. Enerjinin büyük bir kısmı nerede? Öteleme enerjisinde. Aynı andaki konumlarını çizebilir miyim? Yani benim şu içi boş silindirim aşağı ulaştığı anda, pardon içi dolu silindirim, içi boş silindirim daha yukarıda bir yerlerde. Çünkü enerjisinin büyük bir kısmını da dönmeye ayırdığı için yarısını, öteleme hızı o kadar fazla olmuyor. O yüzden yukarıda bir yerde kalıyor. Önce bu aşağıya ulaşacak. Yani içi dolu olan, çünkü eylemsizlik momenti az, dönmeye harcanan enerji az, büyük bir enerjisi ötelemeye kaldı. Ama içi boş olan daha geç geliyor. Bakın ortalama hızlarına karar verirken de bu şekilde bundan da faydalanabilirim. Bu önemli bir ayrıntı diye düşünüyorum. Ve son olarak şuna da dikkat edin. Bunu geçen sene basit makinalarda makaralara niye sürtünme vermiyoruz? Makaranın niye kütlesi yok falan. Niye yok biliyor musun? Eylemsizlik momentini bilmiyorsun. Senin cismin dönmeye başlarsa, sürtünme varsa, bu makara bu cismin kaybettiği enerjinin bir kısmını kendine alacaktır. O zaman sana bunu anlatamayacağımız için o zaman söylemedik. Şimdi söylüyoruz ama. Ben küçük m kütleli bir cismi yukarıdan bırakmışım. Bu cismim, bu cismim, bu cismim aşağı ininceye kadar hem kendisi bir kinetik enerji kazanıyor hem de ipe sarılı olan bu diskin bir enerji kazanmasını sağlıyor. Nasıl oluyor o döngü, yazalım hemen. Diyorum ki MGH kadar kaybettiğim potansiyel enerji 1. Hem benim kendimin kazanacağı öteleme kinetik enerjisine hem de ipimin sarılı olduğu yukarıdaki silindirin kazanacağı dönme kinetik enerjisine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Denklem bu. Burada niye yazıyorum uzun uzadıya? Ben burada I'yı yazarken 1 bölü 2 m r kare diye yazarsam eğer, bakın m'ler bu sefer götürmedi. M'leri patır kütür her yerde götürmeyin. Burada çünkü o diskin kütlesi farklı bir değer. Hemen götürülemeyebilir. Anlaştık mı? Buna özellikle dikkat ediyoruz. Ha, burada soru icabı ben bunu cismin kütlesinin 3 katı olduğunu yazmışım. O yüzden bunları yerine koyarak denklemimizi değerleştirelim. MGH eşittir 1 bölü 2 M V kare artı 1 bölü 2 Çarpı 1 bölü 2 çarpı 3m çarpı r kare çarpı omega kare dediğimizde zaten bunun da v kareye eşit olduğunu buluyoruz. Toplamayacağım bunları. Burada 1 bölü 2 mv kare kadar enerji var. Burada 3 bölü 4 mv kare kadar. Payda eşitleyeceğim hatta. Diyeceğim ki burayı 4, burayı 2 yapacağım. 2 bölü 4. Bakın MGH enerjiyi 5'e böleceğim. Değil mi? İkisini buraya, üçünü buraya vereceğim. 2 çarpı MGH bölü 5 öteleme enerjisi oluyormuş. O küçük aşağı doğru inen cismimin. 3 çarpı MGH bölü 5 de yukarıdaki dönen silindirimin, makaramın kinetik enerjisi oluyormuş. Bu şekilde aralarında enerji paylaşımı yapıyorlarmış. Arkadaşlar umarım buraya kadar anlaştık. Bundan sonraki konumuz açısal momentum. Sonra Kepler yasalarıyla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.